Merhaba arkadaşlar. Çok bekleniyordu. Arkadaşlarımız hep soruyordu Tofaş'ın ilanı ne zaman yayınlanacak diye. Arkadaşlar, iş ilanı yayınlandı. 6 farklı kadroda personel alacak Tofaş araba fabrikası. Arkadaşlar, Bursa'da bulunan Tofaş Türk Otomobil Fabrikası 6 farklı kadroda personel alımı yapılacağını duyurdu. Bursa'daki fabrikanın bünyesinde istihdam edilecek adaylardan istenen başvuru şartları ve şekline ilişkin merak edilen detaylar kurumun LinkedIn hesabı üzerinden paylaşılarak toplanmaya başlandı denmiş. Hangi kadrolarda alım yapılacak? Arkadaşlar, E&D komponentleri proje lideri, veri analisti, ücret ve yan faydalar, iş analisti, çözüm mimarı, sistem teknolojileri mühendisi, powertrain kontrol ve kalibrasyon uzmanı, sistem geliştirme lideri, yazılım doğrulama uzmanı alanlarında alınacak. Burada arkadaşlar firmanın sitesine giriyorsunuz. Orada başvuru şartları, ilana giriş yapıyorsunuz. Hemen başvuru ikonuna tıklayarak başvuru aşamasını tamamlayabilirsiniz. Daha önce yaptıysanız bilgileriniz çıkıyor. İlk defa başvuruda bulunacaksanız üye olmanız gerekiyor ve özlük bilgilerini eksiksiz doldurmanız gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar Tofaş'ın alacağı alanlardaki ilan. Sitesine gidip bu iş başvurusunu yapabilirsiniz. Kaçırmamanızı söylemek istiyorum. Güzel bir ilan. Burada çalışan arkadaşlarımız genelde mutlu oluyorlar. Hayırlı uğurlu olsun.